Osmanlı tarihi Urla'dan gün yüzüne çıkarılacak. Dünyanın en önemli kazı alanları içerisinde ilk ona giren ve Türkiye'nin üç su altı kazı merkezinden biri olan Urla'da mavi derinlikten bu kez Osmanlı gemileri çıkacak.
Osmanlı'nın savaş gemileri deniz altından ilk defa gün yüzüne çıkartılacak. İzmir'in Urla ilçesinde yıllardır süren kazılardan bu kez antik medeniyet çıkacak. Yürüttükleri çalışmalarda Osmanlı dönemine ait savaş gemilerine rastlayan ekip bir ilki başaracak. Amerika'da yapılan araştırmalar sonucu dünyanın en önemli on sualtı kazı çalışma alanları içerisine girmeyi başaran merkezden çıkartılan kalıntılar Türkiye'nin ilk sualtı arkeoloji müzesi Arkeopark'ta sergilenecek. Urla'da bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana karada, iki bin yılından bu yana da su altında sürdürülen Limantepe kazıları Ankara Üniversitesi tarafından yürütülüyor.
Deniz